Evet, Motoman'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok böyle enteresan bir şeyle karşılaştık. Şimdi bir tane 93 model Virago motosikletimiz var. Motorun boyası orijinal arkadaşlar. Hatta ben arkadaş orijinal falan da yok dedim ya dedim. Olur mu öyle şey falan vesaire. Ama sonradan baktık, inceledik arkadaşlar. Boyanmış gibi duruyor ama boyanmamış. 93 model motorun boyası şu an 2022 model birçok motosikletten daha iyi duruyor. Bakar mısınız? Daha etiketlerin üzerinde ama bu tabi motor 10 yıl garajda kalmış. Bir tek şuralarda işte bir şeyler olmuş, biraz oksitlenmeler olmuş. Ama onun haricinde motorun formu gerçekten çok güzel. Yani binen nasıl biniyor? Onu göstermek için çektim. Birçok model motosiklette bu kadar temizlikte göremiyoruz maalesef. Ama titiz kullanıcılar, motosiklet düzgün kullanıcılar kullanmaksanız egzozlara falan tertemiz. Şimdi belli sıkıntıları var, işte onu halledeceğiz. Amortisör keçilerini falan söküyoruz. Şarj ilgili sıkıntısı falan var, onları halledeceğiz. Ondan sonra bu delikanlıyı da topluma kazandıracağız. Orijinal boya Yamaha Virago arkadaşlar. Görüşmek üzere, saygılar.